Tam sayılı ve bileşik kesirleri birbirine dönüştürme. Şimdi arkadaşlar, bunun için üç tane yol var. Ama ben size iki yol göstereceğim. İkisi daha pratik. Diğeri kafanıza karıştırabilir. O yüzden ben iki yol göstereceğim. Bu iki yoldan hangisi sizin için daha kolaysa onu kullanabilirsiniz. Örnek. Birinci yol. Birinci yol diyelim arkadaşlar. Şimdi elimizde tam sayılı kesre önce bileşik kesre çevirelim arkadaşlar. Elimizde üç tam bir bölü, yani üç tam beşte bir olsun. Şimdi bunu nasıl bileşik kesre çeviririz arkadaşlar? Bunun formülü çok basit. Bakın. Payda ile tam kısmı çarpıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bulduğumuz sonuca payı ekliyoruz. Yani neymiş arkadaşlar? Şöyle yazayım. Payda çarpı tam kısım artı pay. Payda aynen yazılır arkadaşlar. Payda şöyle payda aynen yazılır. Şuna bakalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Payda ile tam kısmı çarpalım. üç çarpı beş, üç kere beş, on beş. Payla toplayalım. Artı bir, on altı. Yazalım arkadaşlar. on altı. Ne dedik? Payda aynen yazılır. on altı bölü beş. Anladık mı arkadaşlar? Bu birinci yolumuzdu. Birinci yolumuzdan bir örnek daha çözelim. Örnek. Örnek. dört tam sekizde üç olsun. Şurayı hatta şey yapalım arkadaşlar. beş yapalım, daha basit olsun. Bileşik kesre çevir. Şimdi arkadaşlar neydi? Neydi arkadaşlar? Payda ve tam kısmı birbiriyle çarp. Daha sonra bulduğun sonuçla payı topla. Yapalım hemen arkadaşlar.
Paydayla tam kısmı çarp. Daha sonra payla topla. Paydayı aynen yaz. Burası kaç olur? dört kere beş yirmi. yirmi artı üç. Payda da beş var. O da ne olur? beşte yirmi üç olur arkadaşlar. Anladık mı? Birinci yol buydu arkadaşlar. İkinci yolda aynen şu şekilde yaparız. İkinci yol. Örneğin arkadaşlar. Örneğin iki tam bir bölü iki sayımız olsun. Şimdi arkadaşlar tam dediğimiz kısım nedir? Tam dediğimiz kısma bakalım arkadaşlar. iki bölü iki artı iki bölü iki değil mi? Ha arkadaşlar? E bu zaten bir yapıyordu. Değil mi? bir, çünkü iki dilim pastanın iki dilimini alıyorum. bir. E bu da bir yapıyordu arkadaşlar. E ne oldu? iki oldu. E bakın iki oldu. ikide iki artı ikide iki artı bir de ikide birimiz var değil mi buradaki? Topluyoruz. iki artı iki artı iki pardon bir. Paydayı da aynen yazıyoruz. O da ne oldu arkadaşlar? beşte ikide beş. Anladık mı arkadaşlar? bir. Parçalama yolumuz var. iki de şöyle gösterdiğim çarpıp toplama yolumuz var. Ben birinci yolu tercih ederdim. Çünkü sayılar büyüdükçe bile fark etmez. Neden? Tam kısımla paydayı çarpıyorum. Payı ekliyorum. Payda zaten aynen yazılıyor. Şimdi ikinci yolla ilgili bir örnek daha yazalım. Ne yazalım arkadaşlar? dört tam üçte bir. Bileşik kesre çevir. Çevir. Şimdi şuradaki dört kısmını alalım arkadaşlar. Bakın. Şuradaki dört kısmını alalım. Şöyle getirelim şuraya. İnceleyelim. İnceleyelim arkadaşlar. Bakın payda da üç olduğu için ben paya da bir tane üç yazsam bu bir, bire eşit olmaz mı?
Bu bire eşit olur. Tamam. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Artı üçte üç artı üçte üç artı üçte üç. Değil mi? Bakın bir, bir, bir. Ne oldu? Hepsini de toplarsak dört tane tamı elde etmiş oluruz. Bakın dört tane tam. E üçte üç artı üçte üç artı üçte üç artı üçte üç artı bir de bizim buradan neyimiz vardı arkadaşlar? üçte birimiz vardı değil mi? üçte birimiz vardı. üç, üç daha altı, üç daha dokuz, üç daha on iki, bir daha on üç, üçte on üç sonucumuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Parçalama şekliyle bu şekilde yapabilirsiniz ama bence birinci yol daha mantıklı. Daha kestirme yol. Paydayla tam kısmı çarp, payı ekle, paydayı aynen yaz. Bitti. Parçalamakla uğraşmayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Ben sadece yol olarak gösterdim. on beş tam ikide bir olsa iki bölü iki, ikide iki, ikide iki, ikide iki diye on beş tane yazacak mıyız? Yani eğer sayımız küçükse ikinci yolu kullanabilirsiniz ama sayı büyüdükçe birinci yolu kullanmaya çalışın. Birinci yolu daha iyi öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Birinci yol daha faydalı olacaktır. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu sefer bileşik kesri tam sayılı kesre çevirelim. Bileşik kesri tam sayılı kesire çevirme. Tam sayılı kesire çevirme. Bileşik kesri tam sayılı kesire çevirme. Bakın arkadaşlar şimdi bunda da iki yolumuz var. Üç yolumuz var da iki yol daha güzel yani. Şimdi ilk birinci yol, hani kullanmanızı tavsiye edeceğim. Şöyle pratik diyeyim. Bence bu birinci yolu iyice öğrenin. Birinci yolu kullanın arkadaşlar. Birinci yol daima daha iyidir. Bakın. Şöyle bir onda yedide on kesrimiz olsun. Gördüğünüz gibi pay paydadan büyük. Bileşik kesir. Bunu tam sayılı kesre nasıl çevirebiliriz arkadaşlar?
Tam sayılı kesire nasıl çevirebiliriz? Aynen şu şekilde çeviririz arkadaşlar. onu yani paydayı, payı paydaya bölerim. onun içinde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. Çıktı üç kaldı. Bakın nasıl yapıyorum arkadaşlar. İyice izleyin. İyice izleyin. Bu kısmı tam kısma yazacağım arkadaşlar. Tam kısım. Burası payda. Ve burası da pay. Yazalım arkadaşlar. Bir tam, bir tam. Pay kısmına üç yazıyorum. Payda kısmına yedi yazıyorum. Bakın arkadaşlar. Pratik yolla tekrar bunu bileşik kesre çevirelim. Sağlamasını yapalım. yedi kere bir yedi. üç ile topladım. on. Bakın on. yedi de on. Anladık mı arkadaşlar? Bir örnek daha göstereyim. Bu yolu kullanmaya çalışın. Birinci yol daha pratik. Diğer yoldan daha pratik arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bir örnek daha yapalım. Örnek. Örnek. Örneğimiz ne olsun? Örneğimiz ne olsun? Şöyle örneğimiz üçte sekiz olsun. Bakın pay paydadan daha büyük. O yüzden bileşik kesir. Tam sayılı kesire çevirelim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Payı paydaya bölüyorum. sekizin içinde üç, iki kere var. iki kere üç altı. iki kaldı. Bakın iyi izleyin. Bu kısım tam kısım. Tam. Yani burada ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bölüm eşittir tam kısım. Kalan eşittir pay. Bölen eşittir payda. Anladık mı arkadaşlar? Bölen payda. Şurası da pay. Yazalım yerine. iki tam üçte iki. Sağlamasını yapalım arkadaşlar hep birlikte. Bakın. iki ile üçü çarptım. altı. iki ile de topladım. sekiz. Ne oldu? sekiz. Paydayı aynen yazdım. sekiz bölü üç. Bakın aynı. Anladık mı arkadaşlar? Birinci yol daha pratik. Birinci yol bölme şeklinde yapacaksınız. Bölüm tam kısım olacak. Kalan pay olacak. Bölen de payda olacak. Şak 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 yerine yazacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Birinci yol daha pratik. Ha, ben böyle fikir olsun diye, aklınızda kalsın diye, pratik olsun diye, yani böyle soru çözümü bakımından ikinci yolda göstereceğim ama birinci yolu daha çok öğrenmeye çalışın. Birinci yol daha pratik arkadaşlar. İkinci yol, pardon. Örnek yazdım. İkinci yol. Şöyle. İkinci yol. Şimdi dörtte on. dörtte onu parçalayacağız arkadaşlar. Nasıl parçalayacağız? dörtte onun içinde kaç tane dörtte dört vardır? Bakın. dörtte dört artı dörtte dört artı ikide dört. Bakın. Nasıl oldu? Şimdi bu bir değil mi zaten? bir artı e, bu da bir. bir. E görüyorsunuz. Bu bir değil. O zaman iki tam dörtte iki. Anladık mı arkadaşlar? Parçalıyoruz yani. Bir örnek daha yapalım. Örnek. Örneğimiz ne olsun arkadaşlar? Örneğimiz örneğimiz on yedi bölü beş olsun. on yedi beşte on yedi. Şimdi payda beş olduğu için payı da beş yazacağız. Değil mi? Payda beş olduğu için payı da beş yazacağız. Bakın ikisini topladım on. Değil mi? Demek ki bana bir beş daha lazım ve bir de iki lazım değil mi? on yedi olabilmesi için. Artı iki, beş. Bakın topla on beş. ikiyi de topla on yedi. Değil mi? on yedi bölü beş yapmaz mı? Yapar. E benim kaç tane tamım var? bir, iki, üç. üç tane tamım var. üç tam beşte iki. Anladık mı arkadaşlar? Payda da ne varsa ondan tam elde etmeye çalışıyoruz. Burası dört olsaydı arkadaşlar bakın. Burası dört olsaydı şöyle silin bunu.
Şöyle. dört olsaydı ne yapardık arkadaşlar? Bu sefer payda dört olacak şekilde tam arardık. dörtte dört artı dörtte dört. Yukarıların toplamı ne oldu? sekiz. E benim on yediye ulaşmam lazım. Artı dörtte dört. Toplamı on iki artı dörtte dört. on iki ile dördü topla on altı. on yediye ulaşmam için de dörtte bir lazım değil mi? Bakın kaç tane tamım oldu? bir, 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 bir. Topluyorum bunları. dört tam, dörtte bir. Anlaştık mı arkadaşlar? Ha, birinci yol daha pratik. Yani bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken de, tam sayılı kesri bileşik kesre çevirirken de birinci yollar daha pratik. Gördünüz arkadaşlar. Bölme işlemiyle şakır şakır daha kolay oluyor. Bakın şöyle, şu formülü unutmayın arkadaşlar. Şunu şöyle alayım. Tam alamadım. Bir dakika. Şöyle. Şunu şuraya taşıyayım. Ve şunu da şuraya taşıyayım. Daha net görün arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Daha pratik. Daha pratik arkadaşlar. Şöyle. Bu iki yola odaklanın arkadaşlar. İki kesri de birbirine rahatlıkla çevirebilirsiniz. Ha, diğer yollar da, eğer diğer yollar sizin için daha mantıklı geldiyse onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar.